Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere semiz yemeği yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. Bir kiloya yakın ayıklanmış, yıkanmış semizim var. Bahçeden toplanmış bir semiz. Bir kuru soğanı doğradım. Üç tane domatesi kabuklarını soyup doğradım. Bir çay bardağından az pirinç, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, karabiber, pul biber ve tuz. Yağı çelik bir tencereye aldım. Şimdi soğanları ilave edeceğim. Soğanları da ilave ettim. Şimdi biraz kavuracağım. Soğanları beş dakika kavurdum. Hafif pembeleştiler. Şimdi salçasını ilave edeceğim. Salçasıyla da bir iki dakika kavurdum. Şimdi semizleri atacağım. Semizleri küçük doğradım ve ilave ettim. Şimdi onlarla da biraz kavuracağım. Semizleri iyice karıştırdım ve kavurmaya devam edeceğim. Semizleri on dakika kavurduktan sonra domatesleri ilave ettim. Domateslerle de biraz kavuracağım. Domatesle de beş dakika kavurdum. Şimdi pirincini ilave edeceğim. Pirincini ilave ettim. İyice karıştırıp kavurmaya devam edeceğim. Tuz, karabiber ve pul biberini de ilave ettim. İyice karıştırıp kavurmaya devam edeceğim. Bir su bardağı da sıcak su ilave ettim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yarım saat kadar pişirdim. Yemeğim şimdi hazır. Yemeğim sunuma hazır. Güzel bir koku çıktı yemek piştiği zaman. Semizin kokusunu ben de çok severim. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.